E'ye bastım abi. Ben burayı açıyorum. Hadi bakalım. Burayı da açıyorum. Hadi başladık. Al.
Ver. Aldım verdim, sıra bende.
Al ver ekonomiye can ver. Aç bakalım. Ha. Artık gidelim şuradan ya.
Kaldır.
Ah. Tamam. Tak bir çıkıyormuşuz şey gibi, Mahmut Hoca'nın odasına çıkıyormuş. <laughs>
<laughs>
Ne gülerim ben.
All this shit over soon. It's not over until the fat lady sings.
Oh, hadi gidelim dostum.
Oh, she's gonna sing.
Atla.
Trust me. I sure hope so.
Ah, yukarıda bir yer var. Galiba buradan çıkacağız ama bir şey yapmamız lazım ondan önce.
Eğil. Evet, evet, evet. Oraya baktım, orası değil. Ben aha buldum. Gel.
Tamam, sendeyiz.
Ona vurdum. Her yeri kıra kıra götürdüm.
<laughs> Ee,
Evet, atladım. Hı. Tuttum, aldım onu. Çıkıyorum.
tamam, arkandanım.
Arkamdan gel dostum. Götüme bakma ama.
<laughs>
<laughs>
Arkandanım, devam. <laughs>
Tövbe estağfurullah, ben de ondan korkuyorum. Adamın ayağı kırıldı Cemal, atlama. Aa, bak çatırt dedi. Aa, gel gel buradan.
Fırtına da var ha. Şimşekler nasıl çakıyor görüyor musun?
Biri var burada, evet. Burada birileri var. Ha, gardiyanlar lan.
Evet.
Let me clear the way for my master.
Oo.
Devam devam.
Buradan hemen. Çaka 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 gardiyan reisler.
Hey, uh,
Koşarak gel, koşarak gel.
Betty okay? She's fine.
Hadi.
Oh, shit. Damn, we gotta bust this door open. Okay, on three.
Hızlı başlıyoruz hadi, peşimizden gelecekler.
Two, wait, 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 wait.
Tamam, dur. Şimşeği kullanak ya. Niye öyle yapıyoruz?
Haydi bekle dedi.
Let's time it with the thunder. Okay. Okay, sure.
Gök gürlediği zaman. Mantıklı. Bekle.
Hazır mısın? İyi dinle.
Go.
Bas. Hmm.
Just a couple of more like that.
Read 'em and weep. Ah, you cheated.
Hadi lan. Kirlenmediler.
Betty okay? She's fine.
Ah, açtık. Aha, dışarıdayız.
Hey, Vincent. Yeah.
See that tower? Yeah. That's
Sana girsin falan.
Ya o kuleyi gördün mü? <laughs> Ben de onu diyecektim aynen.
<laughs>
<laughs> Şerefsiz ya.
Aa, yanda da var, yanda da var. Arkadaşlar yanda da var.
Ee, ben yukarıdan gidiyorum. Yukarıdan gidelim bence.
İşini bitir diyor, işini bitir.
Orada yuk- yukarı gel yukarı. Bayıltmadan gidelim bence. Ama aa, yukarıda da var.
Bence bak ben bunun işini bitireyim burada. Arkadan yaklaşıp.
Olur. Ben de buradakinin işini bitireyim. Ha, görüyordu beni.
Bayılttım, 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 bayılttım.
Neyle bayıltıyoruz?
Sol E.
Ha,
E spam yap, spam yap, spam yap.
Let me clear the way for my master.
Ha.
Over there.
hallettim bunu da.
Through the warden's office.
Yukarı gelmen lazım.
Yukarı mı?
Yani tırmanma yeri var. Ben seni aş çekebilecek miyim buradan?
Come on, over here.
Evet.
Gel tırman.
Hadi. Tamam, go go go. Büyük kaçış. Oğlum bir yakalansak.
Dur. Yıldırım bekleyelim.
Var mı içeride biri? Yıldırım çakmıyor ama.
Sessiz girelim. Bekliyorum.
Geliyor da bence bu kadar efekt yok. Bir yirmi sene daha yatmamız yok mu?
Yıldırım. <laughs> Lan!
<laughs>
<laughs> Ya. Nereden biliyor belki adama geçecek. Belki içeride biri var. Allah ya.
Kardeşim en fazla bir yirmi sene daha yatarız değil mi?
<laughs> Aha dünya.
Gel gel.
Çevirmem yok mu?
Ah, the Pacific Ocean.
Amerika geldi ha.
Ah Pasifik Okyanusu diyor.
What I wouldn't give to be there right now.
Burada bir şey var bak gel.
Ha.
Here you go, buddy.
Papağan papağan.
Have fun out there.
Oo, salalım onu da.
Aa bunu da özgür bıraktık.
Özgürlük be oley be.
Ne oluyor? Aa dünya.
Oo, başarım kazandık ha.
Dön yavrum. Bakalım Pasifik.
Pacific Ocean. Ah, that sounds nice.
Oh yes.
Hep Amerika mı geliyor ya?
Bir dakika. Papağan devam.
Nereden gidiyoruz? Ha burada kapı buldum.
Kapı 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 kapı.
Gel.
Someone's there. We gotta be careful.
Orada biri var, dikkatli ol diyor.
Gidiyor. Asansörden aşağı indi.
Oh, hadi biz de biz de biz de biz de. Aşağı mı yukarı mı?
You see that Carson show last night?
Aşağıya.
Ananı avradını, aşağı arkada biri var.
Any good?
Great.
Who was on it?
Oh?
Who were the guests?
I can't remember. I must be getting old.
You're not getting old.
Kemal gel gel. Nereye gittik?
Buradan buradan.
Gördüm şerefsizleri.
Aa bizim hastane, yattığımız yer.
Hı hı.
So what the hell were we talking about? Carson. Right. You see it? I already told you. No.
Nasıl yapıyoruz?
Gel. Ben sağdakini, sen soldakini.
What the hell are you talking about?
Tamam mı?
Go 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 go.
You're all mixed up.
Hazırım. Bas.
Tamam bunlar easy.
Hadi görüşürüz bebekler.
There's the tower.
Siz uyuyun biraz.
Kendinize iyi bakın.
Işığa dikkat edecekmişiz. Dikkat et ışığa. Merdivene tutuyor. Sola dönüyor. Dön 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 dön. Hah, devam.
And go.
Hemen.
Oh.
Shit.
Ah.
Ah.
Better avoid the searchlight.
Uhu.
Soldan devam.
Dur.
Sağ, sola çevir. Niye hızlı çevirdi bu kadar?
Go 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 go.
Geç geç sağa geç. Sağa geç, sağa geç.
Buradan göremez, arkasında şey var.
Shit. I need to get out of the searchlight.
Hı.
Çık.
Uf, görüyordu beni ha. Devam devam devam. Yardır yardır.
Bekle burada.
Aa.
Lan.
Gel. Buradan göremez herhalde bizi. Atlayamıyoruz bunun üstünden. Niye? Bu iş bende.
Hadi go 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 go.
O iş bende, çaktırma, ses yapma fazla.
Ya.
Şimdi bunda ne yapacağız biliyor musun?
İndir aşağı indir. Haydi. Ve aleykümselam.
<laughs>
Gel ışık tutalım.
Güzel güzel ışığı kapattık.
We can use that wire.
Hmm.
We just need something to slide down with.
Ne dedi?
Buradan aşağı kayacağız.
Ama bir şeye ihtiyacınız var dedi.
Bir şey bulmamız lazım.
Gir gir kapıya gir.
Var mı burada? Ha, burada bir şey var. Yo.
Şu şu bak burada burada bak askılık.
Ah. Valla iyi dedin, onu iyi dedin.
Hadi.
Ah, shit.
Yuhuu! yirmi gidiyorum Ali abi.
Abi beni bekledi de şerefsiz, bensiz gidiyor ya.
<laughs> Kanka bir risk varsa ben sana şey yapayım diye.
Tabi tabi, arkada kalırsan ben kalayım değil mi?
<laughs>
<laughs>
Aha.
Aa, s-
Ho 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 yardıma geliyorum.
Çek lan beni yukarıya.
Oo, aha alarm çaldı. Çabuk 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 yakalandık.
Çek beni çek.
Oo, tırman tırman çabuk ateş ediyorlar.
Çek beni.
Hadi.
Kayıyorum. Yirmiye gidiyorum.
Başaracağız dostum. Başaracağız. Ateş etme oç. Çabuk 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 çabuk. Of. Koş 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 koş. Of.
Aslan ebesi bebek.
Oh shit.
Kaç kaç.
Kaldır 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 kaldır. Eee. Koş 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 koş.
Valla düşersen kaldıramayacağım ona göre. Kaç kaç.
Allahu ekber. Buradan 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 buradan. Ateş etme.
Takip et, yolu takip et.
Ananı avradını, çukura düştüm.
Düşme çukurlara.
Çukura düştüm.
Koş koş.
Of of of. Kaç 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 kaç.
Yolun sonuna geldim.
Yapma. Allahu ekber. Nasıl kaçıyor bak bak. Halatı kopardık ya, şaka gibi. Tamam, onlar bizim kaçtığımızı anlayana kadar iki yüz elli yıl geçer. Hangi hücreden kim kaçtı, hangi şey kaçtı. Tek tek bütün hapishaneyi arayacaklar falan. Koy oo, biz çocuk gibi bile yaparız. Oh.
To ask you something.
What's that?
Back in the prison, when we climbed that shaft, you know, the back-to-back thing?
Güzel be.
Yeah, what about it?
Did you really do that when you were a kid?
No.
<laughs>
<chuckles>
What?
I saw it in a comic book once, when I was a kid.
Çizgi romanlarda görmüştüm.
No. I'm just glad it worked.
Oh my God.
<laughs> Çizgi romandan uyarlamış.
I can't fucking believe you talked me into it.
Hmm.
Me neither.
<chuckles>
Ben de değil ya. Ulan ya çok iyi. Hah, iyi koştuk hadi.
Come on, there.
All right.
Hadi orada. Sağdan mı?
Shit.
Soldan mı?
The chopper?
Fark etmez.
Yeah. Seems like we've really pissed them off. They're using everything they've got.
Buradan gidelim.
Düz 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 düz.
We have to be careful. I'm not going back in.
Tırman tırman tırman.
<chuckles> Sakin ol.
Tırmanmam lazım.
<chuckles>
<laughs> Kovalıyorlar. Benim karakter sakatlandı, koşmuyor. Hah, geliyorum. Geldim. Hadi kendine iyi bak. <laughs> Kurtar.
<chuckles>
Hadi. Oh kurtulduk be, özgürlük.
Cops everywhere. We gotta watch out.
Polisler diyor her yerde.
Yeah.
Sıçtık. Bak şurada bir polis var. İndirelim onu aşağıya. Sessiz. Çallardan çal. <gasps>
I don't think they'll see us in the bushes. That went better than expected.
Öyle gitsek. Ben kendime ben bile göremiyorum ya. Ondan nasıl görsün? Polis geliyor.
Bekle.
Ses yapma.
Görüyoruz. Beklemedeyim amirim. Abi git işte. Na ne bakıyorsun ya? Ne göreceksin? Bayılsana şunu Cemal.
O iş bende. Tak bu da düştü. Tak o da düştü. Aa, aşağıdaki görüyor da.
Bunu da indirmemiz lazım.
Soldaki görüyor, dikkat et. İki kişiler ah görüyor. Lan görüyor görüyor. Oh, son anda kaçtım. Nasıl görebiliyor ya?
Göremedi lan.
Işık tutmuyor, bir şey yapmıyor.
Buradan devam abi.
Bunları bayıltmamız yok mu? Diyeceğim de her yerde polis var ya.
Direkt topuklamamız lazım buradan.
Bayıltarak mı gitsek? Bayıltmayalım o zaman, topuklayalım, geliyorum.
Aradan kaçalım gel. Kaçmıyor.
Kaçamıyoruz mecbur. Bunların içinden gideceğiz.
Mecbur, mecbur, mecbur.
Dikkat et, polis var arkada. Bunları bayıltarak gideceğiz o zaman.
Al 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 al.
Soldakine gidiyorum.
Soldan bir gitsene.
Bu soldaki oldu. Sağdakine gitsen.
Evet ona gidiyorum şu an.
O soldakine dikkat et.
Oh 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 oh. Az daha görüyordu beni. İndir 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 indir.
Aldım ben bunu. Sağdakini hallet. Ötekini de halledeyim ben.
<laughs> Aa, yakalandık.
Yoruldum ya.
<laughs>
I got one!
<laughs>
Okay, okay, okay. Take it easy.
Eee,
Ah be, ne güzel gidiyorduk.
Son anda, son anda döndü şerefsiz ya.
Çok da temiz gidiyorduk. Ah sıfırdan hadi buyur.
Olsun.
Hızlı hızlı indirelim o zaman bunları.
Olsun. Tamam.
I don't think they'll see us in the bushes. That went better than expected.
Döndü bu arkaya, ben aldım bunu.
Bu sende o zaman. Ben ilerideki gelecek, onu halledeceğim. Sen oradan git, ben buradan. O solundakini de hallet, yakındakini.
Hemen alıyorum. İki kişi burada. Sol iki kişi.
Tamamdır. Ben bunu halledeceğim şimdi. Hallettim.
Dur ben de şunu halledeceğim. Üç burada.
İndir sen onu gel. Dikkat et, dikkat et, dikkat et, dikkat et. Buraya bakıyor. Tamam güzel. Gidelim ona.
Bir tane kaldı galiba.
Evet o da şurada. Oo.
Ay yok. İki tane var arkada. Ah geliyor geliyor. Kaç kaç kaç. Görünüyorduk.
Arkada da iki var.
Tamam ben bunu indiriyorum. O arkadakini aynı anda
İndir, ben öbürüne gidiyorum.
onları beraber indireceğiz.
Evet aynı anda indirmemiz lazım, gel.
So there's three guys?
Shit.
No, two.
Hazır mısın?
Let's take them out at the same time.
Ben soldakini parmaklayacağım. Sen sağdakini parmakla.
Tamam.
Hadi.
üç, iki, bir.
Faster, just keep looking.
Süper.
Hadi yatın bakayım.
Yat aşağı hadi bakayım. Run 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 run. Her yer polis kaynıyor, run.
Kolay da hiç zorlanmadık.
Damn. How many cops are out here? No clue. Just keep an eye on.
Oh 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 oh. Her yer polis, sol sol full polis.
Hmm, oha. Şunlara bir dinleyelim. Ne diyorlar?
What about there?
<laughs> Nasıl oldu ya? İç içe girdik.
Now, I need you to get Johnson over there.
Çözemedim, kaç kaç.
Well, if I send Johnson, we're gonna need some more men.
Gel gel ilerleyelim gel.
Requested backup from the sheriff. All right, I'll send Johnson.
Biri yukarıda.
Tamamdır o sende. Arkasına dönebilir.
Bayıldı. Devam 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 devam.
Aşağıdan gidiyoruz galiba. Yol yok çünkü orada.
Hı hı. Denizden yüzerek gideceğiz. Varsa tabii. Dağlardan bayırlardan kaçmaya çalışıyoruz.
Ha, tabii polis ayağı.
Üf, aksiyona bak be.
Aha.
We'll have to cross that bridge.
Köprüye geçmemiz lazım. Ne yapacağız?
What? I could have said Sherlock.
Aşağıdan aşağıdan aşağıdan.
Aşağıdan mı?
No ships at all.
Aşağıya bir bak bakayım nereden aşağıdan gideceksin.
Tamam devam, düz, dümdüz devam buradan.
<laughs> Aşağıya bir bak.
Aha polis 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 polis.
Gördüm. Ben soldakini alıyorum.
Ben sağdakini alıyorum.
How long you think we'll be out? However long it takes for us to catch the damn fugitives, I guess. Probably hiding under a rock somewhere anyway.
Bekle beni.
Yüz yüze bakıyorlar kanka, çabuk.
Catch them in the morning. They won't go far.
Hazırım. üç, iki,
I'm gonna rough them
üç, iki, bir.
bir.
up and catch them.
Bas.
Easy. Easy bro. Çak bir beşlik. Gel buraya, çak bir beşlik.
Hop.
Aba diyor ki. <laughs> Go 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 go.
Bridge is coming up. I hope we can get across.
Umarım karşıya geçebiliriz aynen.
Yeah, man, we got this.
Bu sefer sen koy hadi. Ben tırmanacağım.
Hadi.
Yaşlıyız diye hep bizi aşağıda bırakıyorsun.
Gel la gel. Gel la gel, hadi oturdum gel. Oğlum bu, bu karakterin burnu uzun, vücudu yok. Seninki kastım aslı. Hemen saklan konteynere. Of ananı avradını, bu ne? Bu ne lan? Polislere bak. Ben almadım, ben almadım.
Damn it. Hey, Let's go that way. We should be able to sneak under the bridge.
Hmm.
What? No, it's way too high. Too risky.
Köprü altı mı?
Ben dedim ama köprü altı.
I say we take that guy out. Take his car, cross the bridge.
Hmm.
What are you, crazy?
Don't like heights, man, okay?
Bence senin plan biraz saçma gibi ama.
Köprüden mi geçeyim, köprünün altından mı gidelim?
Bence buradan gidelim. Köprüden altından gidelim bence. Üstü risklidir diye tahmin ediyorum. Çünkü arabaya bineceğiz.
Ak daha çok aksiyon var gibi sanki köprüde.
Fark etmez.
Hadi köprü.
Tamam. Hadi indir o zaman. Adamı. Hadi sür bakalım.
Tell him this is gonna work. Just jump in the back and stay low.
Hadi bakalım. İşe yarayacak mı? Hadi bakalım.
I'll give you credit when we've crossed the bridge.
Oyun bir de sesi sesimi bastırıyormuş bir saniye.
Come on, move, move.
Yo.
You need to hide.
Ses açık ama anlamadım. Söylesene, ben saklanmadan şey yapmaya basıyoruz. Niye gaza bastın?
Vaa!
Niye gaza bastın?
Yuhuu! Vaa!
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Öldük.
<laughs>
<laughs>
Ya.
Acı bir araba verirsen böyle olur işte.
<laughs> Ne acemisi lan, on yıllık ehliyetim var benim.
<chuckles>
Ha tamam bak yavaş yavaş gidiyorum, gel tamam.
Gaza basma. Yavaş yavaş.
Come on, move, move, move already.
Tamam yavaş yavaş. Yürü yürü çabuk diyorsun, sen beni gaza getirmişsin.
We're pushing our luck.
Stay cool.
We gotta keep some distance from them.
Just stay on course. You got this.
Right.
You got this.
Yavaş yavaş.
Watch out for that car.
Damn it.
Got any other bright ideas?
Relax, I got this. Concentrate on staying out of sight.
I have a bad feeling about this. He's too close.
Just keep your head down and relax.
Fine. Don't do anything stupid.
Sesimi bastırıyormuş ya oyun sesi. Onu ayarlamam lazım birazdan.
Yani mi?
Who's that? Who's in that car, huh?
Bas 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 bas.
Uuu!
Ben de ses ayarlayayım o sırada.
Lan geliyorlar. Aaaa! <laughs> Cemal kaza yaptı. Cemal gel buraya Cemal.
Kaza ne yaptık ya? Kaza bir şeyler yapmayalım, ayıp. Yazık hayvana.
Tövbe yarabbim. <laughs> Kalk ayağa kalk kalk.
<laughs>
Kalk. Oha polis lan, köpekler geliyor.
Aha.
Koş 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 koş.
Sıçtık.
Run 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 run.
Fucking dog!
Sıçtık sıçtık. Bunlar ısırdı mı kopartır.
Lan Cemal götünden kan almaya geliyorlar, koş. Cemal koş atlayı.
Oh, trust me, I'm not stopping. That's for sure.
Cemal yakaladılar seni, koş.
God damn it, they're catching up on
Koşarım koşarım.
Hadi uçurum vur, uçurum uçurum uçurum. Aa polis mi lan o? Sensin o. Aha elimi kaptı.
Lan.
Cemal elimi kaptı.
Kaç kaç kaçarsın kaçarsın.
Aha tekme attım. <clears throat> Elim, aha götüm.
Öf, geliyorum geliyorum. Atla atla atla.
Tut beni, tut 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 tut.
O bu sahne çok iyi abi. Buraya atla. <laughs> Zıp zıplamaya geç bastın gösterdi bende.
Oo!
Basılı tut.
Basılı tut, basılı tut.
Tut elimi.
Ah tamam. Şükür.
<chuckles>
Ah. Uh, koş.
Lag oldu orada, ben de düştün gözüktü bir an.
Hayır. Hı, kaçtık oğlum, ağlayın.
Ha, ne biçim köpeğiniz var, oradan oraya atlayamıyor.
Isırdı köpek beni.
Kuduz aşısı yaptırmamız lazım.
Vallahi hemen bir veterinere. <laughs> O ne?
Öf, o neymiş ya?
Oo. Üf, zengin olmuşuz oğlum.
Bu biz değiliz herhalde ha.
Ha Harvey. Şu bahsedilen Harvey galiba.
Ha. Muhtemelen.
غالية كثير. أني أتفق معك. وراها شيء خطر.
Hey, hey, just tell him this is the deal.
Ben geliyorum hemen.
You either take it or don't. Got it?
Harvey bu da olabilir bak şu.
ينزل السعر.
Karşıdaki bence. Mavili.
شيء غير معقول.
Araplar değil.
احنا نتحمل الخطر، هذا لازم ينزل السعر. He says no, it's too much risk. The price must come down.
That's not gonna happen.
But listen.
Harvey.
It's not gonna happen.
Harvey, I need to talk to you.
Harvey.
Wait. You got it?
It's important. You need to hear this.
Look, take the deal or stop wasting my time. All right?
Yeah. Yeah, evet evet evet. Senin ananı avradını gel bekle oğlum, geliyoruz.
What's up?
Leo busted out of prison.
What?
I just got the call.
Isn't he supposed to be dead?
Our guy fucked up, got himself killed by the guards.
Good for nothing, piece of shit.
I'm sorry, boss.
Look, Sean, you need to find him.
Seni bulun bulacağız oğlum, rahat ol.
Yeah, but I'm not sure the men we have right now are gonna...
Not my problem. You just need to find him. You got it? I don't give a fuck how. Just make it happen.
Yes, boss.
Bunun babaannesini kaçırmamız yok mu Cemal?
So you decided?
Yes, price down or no deal.
Var var.
Okay, no deal.
O şerefsize bak.
Haydi.
Hem de Golden Deagle'ı var ha.
Kapat çıktı herif.